Olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başına hey dost.
Bu ülkenin gerçek sahipleri, yani gençler, emekçiler, kadınlar, çocuklar, merhaba. Hepinizi Türkiye Komünist Hareketi adına saygıyla, sevgiyle, umutla, coşkuyla selamlıyorum. Kardeşler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan heybeden istibdadı çıkardı, darbeyi çıkardı, baskıyı çıkardı. Öyle olunca da bu halkın da heybesinde yıllardır biriktirdiği bir şey vardı. Yıllardır biriktirdiğimizi biz de heybeden çıkardık. Eylemi, direnişi, yaşam sevincimizi, haklı olduğumuzu, isyanımızı ve ne kadar güçlü olduğumuzu heybeden çıkardık. Türkiye'de artık arkadaşlar bu halk darbeye karşı, AKP istibdadına karşı meseleye el koymuştur. Hayır olsun, uğur olsun. AKP iktidarının maskesi düştü. AKP iktidarının maskesi düştü. Demokrasi yalanları düştü. Güçlü Türkiye yalanları düştü. Özgür Türkiye yalanları düştü arkadaşlar. Heybeden herkes inancını ortaya çıkarınca bir kez daha gördük ki istibdat rejimi, saray, sermaye sınıfı, gericiler, yobazlar ne kadar zayıfmış, ne kadar güçsüzmüş. Arkalarında medya olmasa, arkalarında para babaları olmasa bir hiçler, bir hiç. Bunu kim gösterdi arkadaşlar? Bizim gücümüz gösterdi. 4 gündür emekçiler, kadınlar, gençler de ortaya çıkınca halkın güçlü, istibdat rejimin çok güçsüz olduğunu görmedik mi? Çok güçsüz olduğunu görmedik mi? AKP iktidarı o kadar korkak bir iktidar ki siyasi rakiplerini hukuk sopasıyla, yargı sopasıyla alt etmeye çalışıyor. Ama bunu yaparken karşısına bir halk çıkıyor. Örgütlü, öfkeli bir halk. Yan yana gelince neleri göstereceğini bir kez daha dünya aleme gösteren bir halk. Ve arkadaşlar, istibdat rejimi, AKP iktidarı kaybetmiş bir iktidardır. Hiçbir meşruiyeti yoktur. Azınlık hükümeti bile değildir arkadaşlar. Bir grup, bir grup azınlık hükümeti bile değildir. Bir avuç marjinaldir bunlar. Bir avuç marjinal.
İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa! Bizler, biz komünistler arkadaşlar. Siz bizi burada görürsünüz. Biz burada sadece istibdat rejimin açık darbelerine karşı değil, öğrenciler geleceksizlikten intihar ettiklerinde de bu meydanlardaydık. Gericilerin laiklik düşmanı eylemleri olduğunda da bu meydanlardaydık arkadaşlar. Emekçilerin, işçilerin grevleri olduğunda da bu meydanlardaydık. İstibdat rejiminin her adımına karşı, her hak düşmanı adımına karşı nasıl karşı duyduysak, şimdi de Recep Tayyip Erdoğan'ın istibdat rejiminin İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu tutuklamasına, diğer belediye başkanlarını da tutuklamasına elbette ki karşıyız ve reddediyoruz bunu.
AKP'den hesabı emekçiler soracak. AKP'den hesabı emekçiler soracak.
Nasıl bir Türkiye istediğini bize söylüyorlar. 24 yıldır, 23 yıldır söylüyorlar. Gerici, şeriatçı, faşist, istediğini yapan, halkı hiçe sayan, yoksulluğa boğan bir Türkiye istiyorlar. Artık bunu gizlemiyorlar, şimdi icra ediyorlar. Arkadaşlar, bir genç ben yoksulum, yaşayamıyorum dediğinde kredin neyine yetmiyor diyor. Bir emekçi açım dediğinde abartma diyor. Laik insanlar, gericiliğe karşı duran insanları ülkemizde alakası yoktur diye açık bir yalan söylüyor. Şimdi arkadaşlar bu yalanları kimsenin yutmadığı ortaya çıktı. Peki biz burada duracak mıyız? Bizim sadece derdimiz AKP iktidarına karşı savaşım değildir. Biz de nasıl bir ülke istediğimizi açık bir şekilde haykıracağız. Sadece karşı olmak yetmez. Ne istediğimizi de söyleyeceğiz. Biz eşit, özgür, adil, laik, aydınlıktan yana, bilimsel bir eğitimi savunan, emekçilerin yönettiği bir ülke istiyoruz. Sosyalist bir ülke istiyoruz biz.
Laik Türkiye, sosyalist Türkiye. Laik Türkiye, sosyalist Türkiye. Laik Türkiye, sosyalist Türkiye.
Türkiye tarihinde açılan bu 4 günlük sayfayı istibdat rejimi kapatamayacak arkadaşlar. Artık cin şişeden çıkmıştır. Artık bu sayfaya yeni şeyler yazacağız. İşçi sınıfını genel greve davet ediyoruz. Öğrenciler, onlara bin selam. İstanbul Üniversitesi'ne, ODTÜ'ye, İTÜ'ye boykottalar onlar.
Direnişin öncüleri barikatı yıkan üniversite öğrencisi arkadaşlarımız zaten ne yapacaklarını ilan ettiler. Biz boykottayız, böyle üniversite olmaz olsun, derslere girmiyoruz diyorlar. Onlara tekrar buradan bir selam göndermek istiyorum.
Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş.
Emekçiler ayakta, kadınlar ayakta, öğrenciler ayakta, gençler ayakta, çocuklar bile ayakta, çocuklar. Geceleyin pencereden tencere tava çalıyorlar, buraya gelemiyorlar diye. Demek ki bir halk ayaktaysa arkadaşlar umut vardır orada. Şimdi bu umudu büyütme zamanıdır. Yan yana geleceğiz, örgütleneceğiz. Her türlü ama her türlü saldırıya karşı birlikte durursak bu engelleri yıkacağımızı gösterdik. Tarih bunu Gezi'de gösterdi. Şimdi de İstanbul'da ve tüm Türkiye'de gösteriyor. Bizim Türkiye Komünist Hareketi olarak halkımıza çağrımız şudur. Bizler halk olarak yan yana geldiğimizde gericiliğe karşı, istibdada karşı, sermaye egemenliğine karşı, patronların sultasına karşı, tarikatlara, cemaatlere karşı yan yana geldiğimizde kazanacağımız bir ülkeye ne kadar yakın olduğunu görüyoruz. Bunu da onların şaşkınlıklarından anlıyoruz arkadaşlar. Korkularından anlıyoruz. Şimdi korkma sırası onlarda. Çünkü biz güçlüyüz, onlar güçsüz. Biz halkız, onlar istibdat rejiminin arkasında sığınan bir avuç, bir avuç, tekrar söylüyorum, marjinal. O halde halkın Türkiye'nin geleceğiyle tekrardan el koyması gerekiyor ve burada durmaması gerekiyor. Yarınlar bizim arkadaşlar. Yarınlar bizim. 10 yıl sonrası da bizim. 100 yıl sonrası da bizim. Bugün soracaklar bize. Çocuklarımız soracak. O gün ne yapmıştın? Anne, baba, abla o gün ne yapmıştın diye soracaklar. Biz de şu cevabı vereceğiz. Sadece bugünü kurtarmak için değil, geleceği kurtarmak için o gün olması gereken yerdeydim. Halkın içindeydim, eylemdeydim, yürüyüşteydim. Ve son kez herkesi buna davet ediyorum arkadaşlar. Herkesi davet ediyorum. Bizim düşmanımız bellidir. İstibdat rejimidir, patronlardır, tarikatlardır, cemaatlerdir. Onları bugün hükümet temsil ediyor. O zaman buradan çok yüksek bir şekilde söyleyelim. Hükümet istifa!
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
İstibdat rejimini kabul etmiyoruz.
Aydınlık.
Kardeşler, aynı sloganımızda söylediğimiz gibi kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz dedik. Şimdi dostlar, bugün burada Türkiye Komünist Hareketi bu 4 günlük duruma dair sözünü söylemiştir. Dostlar, ana mücadele burada bitmiyor. Burada bitmiyor. Şimdi bundan sonra dostlarımızla beraber saat 5.30'da birlikte ortak eyleme katılacağız. Bunu buradan bir kez duyurmuş olalım dostlar. Dostlar, kardeşler, dediğimiz gibi bugün bu mücadele bitmeyecek. Şimdi mahallelerimize gittiğimizde, şimdi okullarımıza gittiğimizde, şimdi ailelerimize gittiğimizde tek ve onurlu bir sloganı onlara hatırlatalım. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Şeriattan faşizme, karanlığa geçit yok.